Oğlum doğum başladı, hastaneye gidiyoruz.
Abbas. Ay Abbas'ım geliyor benim. Ay benim oğlum geliyor be. Ay be. Benim aslan oğlum. Ay Abbas sen yine iyisin, iyisin maşallah. Sana sırt çevirenlere inat Rabbim seni gönderdi bana. Ah be. Vay be. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Demir kanlara dönüş biletim kesildi. Vatana millete hayırlı olsun. Ay benim gözünün yağını yiyeyim oğlum ben. Aa, maşallah herkes burada, bebenin bir babası eksik. Ha, Abbas. Ay yavrum maşallah iyisin yani, iyisin. Ay yavrum benim.
Senin ne işin var burada?
Ben onun babasıyım. Onu kucağıma almak en doğal hakkım. Nevciye Hanım bunu bana çok görme.
Abbas, o masum elini sürmeyeceksin. Pisliğinin onu da bulaştırmayacaksın.
Üzme artık kimseyi. Git hadi.
Baba seni burada istemiyoruz, çık hemen.
Babayım oğlum ben, baba.
Senin babalığını istemiyorum.
Duydun işte. Senin gibi bir katilin burada işi yok. Çık git buradan.
Ben o yavrunun babasıyım. Onu görmek benim en doğal hakkım.
Senin bu ailede tek bir hakkın yok.
Durun ne olur. Hastanedesiniz, ne olur yapmayın.
Bu yaptıklarınızı yalnıza bırakmayacağım sizin.
Sen çağırdın değil mi yine?
Yok oğlum, ben onun yüzünü görmüyorum. Burası küçük yer işte. Duymuş.
Hemşire hanım, şu odadaki Abbas bebenin babasıyım da ben.
Tamamdır hemşire hanım. Biz kendisiyle ilgileniriz. Hadi bakalım Abbas Bey. Sana buralar yasak.
Lan siz kim oluyorsunuz da bana posta koyuyorsunuz?
Abbas Bey, Serhat Bey çıktığında sizi burada görmesin. Hadi.
Lan daha iki gün önce Abbas Bey diye kapımı tutuyordunuz. Şimdi Abbas Bey diye kovuyor musunuz beni? Lan sizi bitiririm çöplükler.
Hadi Abbas Bey. Zorluk çıkarma. Hadi.
Ah be. Şuraya bak. Biz hediye alıp geliyoruz. Nevcihan yüzümüze bakmıyor. Hepsi senin yüzünden Serhat Demirkan. Lan sen kim oluyorsun da bana oğlumu göstermiyorsun? Yerlerin tırrosu. Bana bugünü yaşattın ya, ben de sana mutluluğu haram edeceğim. Bana bu çektirdiklerini misliyle ödeteceğim sana. Herkes burada bebenin bir babası eksik.
Senin ne işin var burada?
Ben onun babasıyım. Onu kucağıma almak en doğal hakkım. Nevcihan Hanım bunu bana çok görme.
Abbas, o masuma elini sürmeyeceksin. Pisliğinin onu da bulaştırmayacaksın.
Üzme artık kimseyi. Git hadi.
Baba seni burada istemiyoruz, çık hemen.
Babayım oğlum ben baba.
Senin babalığını istemiyorum.
Duydun işte. Senin gibi bir katilin burada işi yok. Çık git buradan.
Ben o yavrunun babasıyım. Onu görmek benim en doğal hakkım.
Senin bu ailede tek bir hakkın yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.